Ay, hazır mıyız? Valla ben şöyle kendim sabitleyeyim. Hazır mıyız? Ben kendime şöyle kocaman bardak bir soğuk su aldım. Önümdekilerde son 1-1,5 ay içerisinde yapmış olduğum alışverişler. Neler aldığımdan bahsedeceğim ama hani çok büyük bir kısmını stok amaçlı aldım. Çünkü çok güncel şekilde sürekli tükettiğim, özellikle periyodik olarak tükettiğim ürünler büyük bir kısmı. Bir miktar kendime evet hovardalık yapmışlığım da var. Şu an bakıyorum, bana doğru bakıyorlar. Aslında isterseniz kalem olarak çok fazla bir şey yok ama baktığınızda tutar gerçekten korkunç boyutlarda. Çünkü her şeye zam geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Artık bir şekilde idare edeceğiz. Yani vallahi bilmiyorum ne yapacağım. Sıradan başlıyorum. Hepsini indirimlerden yaptım. Zaten indirimsiz alışveriş yapmak artık çok da kolay bir şey değil. Hafta içi işte öğlen saatleri bir şey alırsanız, hele de online alırsanız muhtemelen indirimsizdir. Geri kalan her gün neredeyse indirim var. Gece indirimi var, sabah indirimi var, hafta sonu indirimi var. Hafta sonunu uzattık indirimi var, bayram indirimi var. Var da var yani. Çok var. O yüzden hazırsanız size günahımı ortak edeceğim ve sıradan başlayacağım. Elimde hepsinin faturaları var. Sıradan baka baka fiyatlarını da söyleyeceğim. İlk sırada şu an ne görüyorum? Tanesi 8 liradan Eclipse'in Pro Shine far karıştırma fırçasını görüyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar şu şeylerden, şuraları boncuklu olanlardan dar yapılı karıştırma fırçası. Ben bunları çok sık bir şekilde kullanıyorum. Çünkü crease bölgem benim hani düşük göz kapaklıyım. Ondan dolayı dar yapılı fırçalarla daha rahat hareket ediyorum. Bundan ne yapmışım? 2 tane almışım. Muhtemelen kargo ödemek istememişimdir diye tahmin ediyorum. Aferin bana. Geçiyoruz. Sonrasında Benri'nin bu ısırgan otlu güçlendirici ve onarıcı normal ve yağlı saçlar için olan 400 ml şampuanını almışım. Şampuanım bitiyordu ve şampuana <laughs> ihtiyacım vardı. Tek sebebi bu. Fiyatı da uygundu. 4 lira 24 kuruşa gelmiş bana. Vallahi bakayım. Güzel de bir kokusu var. Yani iş görür gibi. Yani bu tip ısırgan otlu şampuanlar benim saç tiplerim yağlı. O yüzden iyi geliyorlar. Sonrasında Orchid Platinum Hijyen Pet Gece dörtlü paket 18'li vardı. 20 liralık alışverişin üstüne işte ekstradan indirime geliyordu. Bakayım şimdi nerede kalmışız. Şöyle elime aldım. Be Beauty Organic Cilt Toniği. Yani şu her bitenler videosunda bahsettiğim tonik. Çok severek kullandığım bir tonik. Çok uygun bir fiyatı var. İndirimde de yine kaça almışım? Tanesi 14 lira 62 kuruşa gelmiş. İşte 30 liraya yakın bir fiyatı var normal şartlar altında. Ben çok severek kullanıyorum. Şöyle diğer stoklarını da göstereyim size.
Orchid'den gene bahsetmiştik. Be Beauty Natural Göz Kremi 15 ml. Kendisi şurada. İlk çizgilere karşı doğal göz kremi. İşte çuha çiçeği, badem yağı içeriyor. Günlük kullanıma uygun. Kullanım yaş aralığı 25 ile 45 arası, gayet geniş. Şöyle şunu da göstereyim. Fiyatı ne kadarmış bakalım. 15 lira 25 kuruşa gelmiş.
Sonuç olarak bu.
Kuryede herhangi bir şey ödememişim ve bu alışverişi 100 lirayla tamamlamışım. Aferin bana. Ama bu arada bunlar böyle bir ay dedim ama siparişi ne zaman vermişim ben ya? Tarih 5. ayda vermişim ben bunu. 5. ayın 15'inde vermişim. Gelmesi neredeyse 3 haftayı falan buldu. Ürünlerin hepsini bu arada gratisten aldım. Zaten 3 aşağı 5 yukarı fiyattan da anlamışsınızdır. Yine bir gratis alışverişiyle devam ediyorum. Nascita'nın fırçaları indirimdeydi. Ay 6. ayda almışım bunları. Bunları bayağı uygun almışım gene. Aferin bana. Yani bunları %50 indirimli bulmak çok zor değil. Hemen hemen her yerde indirime giriyorlar ama problem şu. Nascita'nın kendi internet sitesindeki fiyatın üstünde oluyor genelde satış fiyatları. İndirime girdiği zaman da hiçbir anlam ifade etmeyecek bir noktaya geliyor. O yüzden ben çok tercih etmiyorum. Yani olabildiğince kendi orijinal kendi sitesindeki fiyatla karşılaştırıp ona göre alışveriş yapmayı seviyorum. Nascita Pro Eğimli Kontür Fırçası. Hemen bakıyoruz. Kendisi Nash Brush kaç? 260 olarak geçiyor. Zaten en pahalısı da bu. 20 lira 35 kuruşa gelmiş. Şöyle kenarını göstereyim ben size. Yani fırça kısmını. Bununla çok güzel krem kontür uygulanır, toz kontür uygulanır. Kullanmak için can atıyorum. Video çekeceğim diye sürekli atıyordum bir kenara. Lerine Japon atıştırmalıklarına laf söyledim ama benim de aşağı kalır tarafım yok. Uzun karıştırma fırçası. Hemen söylüyorum. Bu da Nash Brush 257'ymiş. 12 lira 29 kuruşa gelmiş. Komik de bir şey olmuş. Kuruşlu muruşlu. Bunun da yapısını çok merak ediyorum. Bunda muhtemelen ince, böyle daha detay bir şekilde bronzer ve aydınlatıcı uygulanır diye tahmin ediyorum. Vallahi kullanan herkes çok memnun. Bakacağız. Gerçekten blogger yalanı mıymış yoksa doğru muymuş? Nascita Pro açılı allık fırçası 16 lira 31 kuruş. Şöyle Nascita'nın. Bu da ne diye geçiyormuş? Nash Brush 253 diye geçiyormuş. Bu Pro serisi son çıkan serilerinden bir tanesi. Şu an açısı çok belli olmuyordur ambalajdan. Onu da merak ediyorum çünkü benim yüzüm genişçe olduğu için hep bir açı verme ihtiyacı içerisindeyim. Sonrasında bir bronzer fırçamız daha var burada. Hassas uçlu aydınlatıcı fırçası 16 lira olan.
Galiba.
Bundan da bayağı memnun herkes. Hani bunların daha uygun fiyatlı olanları da vardı da bunlar kalmıştı ben internete girdiğimde. Maşallah. Hani herkes yaldır yaldır alışveriş yapıyordu, ben dahil. Kimseye laf söyleyecek halim kalmadı zaten. En sonda 9 lira 53 kuruş şu kalem fırça. Yani şunun muadilini gerçekten hiçbir yerde olmaması. Kodunu da söyleyeyim. Nash Brush 262. Yani şu ufaklıkta yok ya. Hani çok büyük bir dert gerçekten. Şu an kendime de şaşıyorum. Yani Allah'ım kalem fırçam olmazsa nasıl makyaj yaparım diye düşünüyorum ama işte can sıkıntısı, pandemi, mandemi derken böyle ortaya çıktı. Bir de ben 9 aydır falan alışveriş yapmıyorum açıkçası. Kendime de gurur duyuyordum bir zamanlar ama ayın 5'i yani. Bir yerden sonra hafiften kırdım kafayı galiba. Toplamda 83 lira 20 kuruş tutmuş. 180 tamamlamış olduk kısacası. Bio Beauty jel gözaltı maskesi yaşlanma karşıtı demiş. Şurada göstereyim. Şunlardan bahsediyor. Ya bunlarla ilgili çok böyle olumlu olumsuz bir sürü şey okudum. Daha kullanmaya başlamadım. Umarım iyidir. 8 lira 47 kuruş. İçinde 6 çift var. En önemli özelliği bu. Bir de bunlar hidrofil jel oldukları için yapıştıkları yerde kalacaklar diye ümit ediyorum. Yoksa işimiz iş. Yani pet, deodorant, şampuan, toniği zaten sürekli kullanıyorum. Hani sürekli kullandığım şeyleri stoklarım ve bunda hiçbir abes görmüyorum. Hani evet, bir yandan baktığın zaman dehşet bir alışveriş yapmışım gibi görünüyor ama muhtemelen önümüzdeki 6-8 ay hiç bir daha ped alma ihtiyacı hissetmeyeceğim.
Be Beauty.
Serum C Mask. Bundan da bir tane videosunda bahsetmiştim. Bundan kaç tane almışım? 5 tane almışım. 5 tane almama izin verdiği için daha fazla almama izin verse daha da fazla alırdım. Çünkü tanesi 2 lira 97 kuruşa, yani neredeyse 3 liraya denk geliyor. Yani bir paketi 3 kere kullanıyorum. Gerçekten çok mantıklı bir alışveriş oluyor. Ben çok memnunum. Sonrasında bakayım, Colgate Optic Expert de bütün alışverişlerin yanında ekstra indirimliymiş. O da 13 lira 90 kuruşa gelmiş. Çok fazla kahve tükettiğim için biraz beyazlatıcı bir şeylere ihtiyaç duydum. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bu alışverişi de bitirmiş vaziyetteyiz. Aa, bir dakika. Wet n Wild'ın After Sex Glow aydınlatıcısı. Bunu bir iki kere kullandım ama çok severek kullanıyorum. Yani aslında isterseniz bu aydınlatıcı olacak kadar böyle aşırı parlak bir ürün değil. Ama ben bununla da ilgili biraz ön bilgi vereyim kullandığım için. Ama çok güzel oluyor. Yani iki rengi karıştırdığınız zaman da ayrıca çok keyifli bir şey veriyor, ışıltı veriyor. Bence alacaksanız bu rengini alın. After Sex Glow'u alın. Diğerleri o kadar yani. Sonra içinden ürünü <laughs> çıkartılmış L'Oreal Saf Kil Detoks maskesi. Bu 3 kil işte artı kömürlü olan. Bu 30 liraydı, çok net hatırlıyorum. Çünkü her indirimde bundan eğer bitmeye yakınsa bir tane sipariş ediyorum. Yani her cilt bakımı alışverişinde. Ürünü çok severek kullanıyorum.
Sonrasında
Sonrasında Revitalift Laser X3 L'Oreal Paris'in yoğun yaşlanma karşıtı göz bakımı. Hyaluronik asit ve konsantre Pro X-Lane, X-Ile falan bir şeyler içeriyormuş. Kırışıklıkları azaltır, gözaltı torbalarının şişkinliğini azaltır, cildi sıkılaştırır. Yani bunu niye aldığımı söyleyeyim.
Göz altlarım gerçekten kötü bir vaziyette. Zaten şeylerde görüyorsunuzdur, videolarda görüyorsunuzdur. İyice kapatılmaya ihtiyacı var. Bunun buzdolabında saklıyorum. Hani kullanacağım zamanlarda 40 yaş üzeri diyor da bence hani göz altınız ne vaziyettedir ona göre hareket edebilirsiniz. Metal kısmı soğuduğu zaman ki kendinden de aslında ciddi anlamda serinletici etkili güzel bir şey veriyor. Hani şişliği alma etkisi veriyor. En azından şeyse bile, plasebo etkisiyse bile beni mutlu ediyor. Bunun yalan söylemeyeceğim 80 liraya yakındı fiyatı. İşte %40 ekstra gümrük vergisi gelecek diye bir bunu aldım. Bir de hani göz altı nemlendiricisi meselesi daha önemli bir hal almaya başladı. Çünkü göz altlarım cildimin yağlı olmasına rağmen kuru ve makyaj yaptığım zaman gerçekten çatır çatır böyle kapatıcıyı kötü gösteriyor. Yani ben çok uzun zaman kapatıcılarda sıkıntı olduğunu düşünüyordum. Meğersem değilmiş. Bu da L'Oreal Paris'in Hyaluron uzmanı. Bu yeni bir serisi. Aferin. Yeni bir serisi bu. Cilt dolgunlaştıran nemlendirici krem göz diyor. Tamam. Kırışıklık görünümünü azaltır. Yoğun şekilde nemlendirir. Pürüzsüzleştirir. Hyaluronik asit. Peki tüm cilt tiplerine uygundur.
Yani deneyeceğim.
İşte bu aralar en çok revaçta olan, en çok tanıtımı yapılan ürünlerden bir tanesi ki ben aldığım zaman böyle bir tanıtım kampanyası daha başlamamıştı. Bakacağız, göreceğiz. Hani umarım güzel çıkar. Bunda yine 45-50 lira civarı bir fiyatı olması lazım. Zaten bütün bu alışverişin içinde en büyük kalem göz kremleriydi. Doğruyu söylemek gerekirse. Zaten renkli kozmetik yok. Baktığınızda makyaj fırçalarından başka bir hovardalığım da yok. Ama gel gelelim tutar açısından şu ikisi toplam masadan daha pahalılar. Cilt bakım ürünleri her zaman olduğu gibi. Ona göre hareket edeceğim. Benim şimdilik alışverişim aslında bu kadar. Baktığınızda az buz bir tutardan da bahsetmiyoruz ama mesela çok uzunca bir süre bazı şeyleri hiç almayacağım bile. Hani bunu yapmayı daha çok tercih ediyorum. Hani olabildiğince indirimli bir şekilde bulup alabileceğim, hani beni de zora sokmayacak miktarlarda alıp sonrasında onlar tükenene kadar hiçbir şey almayacak. Benden bu kadar.
Noktadayım.
Gene kendime bir büyük su bardağı su aldım ki bütün bunlara verdiğim paralar. Yani eskiden ben işte 180-200 liralık, ne bileyim 300 liralık alışveriş yaptığım zaman içinde böyle 8'er 10'ar tane deodorant, işte renkli kozmetik ürünleri, fondötenler, işte daha çok orkid, daha çok şampuan, daha çok cilt bakım ürünü olurdu. Artık olamıyor. Bakalım göreceğiz. Fiyatların üstüne bir büyük su bardağı eşliğinde sizlere hoşça kalın diyorum. Kendinize dikkat edin. İndirimsiz alışveriş yapmayın. Görüşmek üzere.